Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yiğit Özşener 6 Nisan 1972 tarihinde İzmir Karşıyaka'da doğmuştur. Babası avukat, annesi ise ev hanımıdır. Ortaokulda Fransızca, lisede de İngilizce öğrendi. İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliğinden 1996 yılında mezun oldu. 1994 yılında stüdyo oyuncuları seçmelerine katıldı ve geçti. 1994 yılından 2001 yılına kadar stüdyo oyuncuları topluluğunda eğitim aldı ve aynı zamanda aynı yerde çeşitli oyunlarda yer aldı. 1995'te Şahika Tekandır'ın yazıp yönettiği Gergedanlaşma adlı oyun ile profesyonel olarak oyunculuğa başladı. Bu oyunla Bulgaristan ve Makedonya'da gerçekleştiren festivallere katıldı. Tiyatro dışında reklam filmleri, sinema ve TV filmleri ve dizilerde oynadı.